Kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Hilal, 11 yaşındayım, 7. sınıfa gidiyorum. Londra'ya taşındım, Londra'da eğitimime devam ediyorum, Londra'da yaşıyorum.
Spora nereden başladınız, nasıl devam etti?
Spora İstanbul'da başladım. Arkadaşım sayesinde başladım, arkadaşım önerisiyle başladım. Ve sevince devam etmeye başladım ve gerçekten iyi öğrettikleri için de devam ettim.
Şu an yaptığınız spor branşı var mı? Yaptığınız spor branşı.
Jimnastik yapıyorum arada. Böyle okulumuzun beden dersinde jimnastik dersleri veriyorlar, öyle spor.
Türkiye'de ile şu an bulunduğumuz ülke arasında spor konusunda ne tür farklar var?
Şimdi Londra'da kickboksu rahat rahat bulamazsın. Bulsan bile Tanju Demiral kadar iyi eğitim vereceklerini göremezsin. Öyle söyleyeyim ben.
Sen kimden eğitim aldın?
Hocam ben gördüm.
Kimden eğitim aldın?
Bir tane bizim hoca vardı.
Kickbox'ta kimden eğitim aldın?
Kickboxçu bir hocamız var mı gördüm.
İstanbul'da.
Ha, İstanbul'da Tanju Demiral'da.
Emin misin? Zehra Demiral olmasın?
Tanju Demiral Fight Club'dan Zehra Demiral'dan aldım.
Tamam.
Ne oldu?
Evet, kickbox'u anlatalım. Buğlem sen anlat. Kickbox senin için ne ifade ediyor?
<laughs> Hocam böyle yani ne diyeyim, mesela kendimizi güçlü hissetmek için.
Çok güzel, evet. Peki Sümeyye?
Hocam yani kendimizi korumamız için bir spor.
Kime geliyor? Hop Azra.
Hocam insanların bazı insanlar mesela atıyorum jimnastiği seviyor ama bizim branşımız kickbox. Hocam kickbox neden erkek, biliyorsunuz bazı erkekler serseri gibi. Onlardan korumak için.
Doğru.
Kendimizi korumak için.
Evet Sude?
Ya hocam mesela dedik ve bitirdik.
Evet.
Mesela sokakta korunmak için olabilir.
Tek korunmak için mi? Başka ne yapıyor spor size? Bu spordan başka?
Hocam.
Evet Zehra?
Zayıflamak için.
Çok mantıklı çünkü spora zayıflamak için başlayan, dünya şampiyonu olan birçok sporcumuz var. Sibel?
Hocam ben söyleyeyim.
Söyle Irmak.
Hocam dünya şampiyonu olmak için.
Wow. Evet. Deniz? Adını duyurmak istiyor. Deniz?
Hocam insanları kendimize tanıştırmak için.
Evet. Ünlü olacak. Sporla ünlü olacak. Olamaz mı Sümeyye? Okulda. Evet. Peki sporla, kickboksla mutlu olmayan var mı?
Vallahi yok hocam. Yok.
Nasıl Hilal? Mutlu oluyor muydun? Anlat.
Hocam ben Londra'ya taşındığım için ilk başta mutlu olmuştum. Hani orada eğitime devam edeceğim. Aniden kickbox aklıma gelince Londra'dan soğudum yani. Şu an Londra'dan nefret ediyorum diyebilirim.
Ya kalp yapalım Hilal'e.
Evet. Teşekkür ederim Hilal'e.
Teşekkürler.
Seni aramızda görmekten mutluluk duyduk. Her zaman bekleriz. Her zaman seni misafir etmek isteriz, değil mi Sude?
Evet.
Deniz?
Evet.
Evet, görüşürüz kızlar.
Görüşürüz.